BorsaSergio kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz Tüpraş'ın bilançosunu inceleyeceğiz. İyileriyle kötüleriyle bunları konuşacağız arkadaşlar. Şimdilik kon-, videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz benim için büyük bir destek vermiş olursunuz. Şimdiden teşekkürler. Tüpraş'a geldiğimiz zaman, Tüpraş'a baktığımız zaman arkadaşlar on dokuz Şubat iki bin yirmi beş bugün günlerden yüzde üç nokta otuz sekiz olarak düşüş kaybetti. yüz yirmi beş virgül yetmişlere geldi arkadaşlar. Özet gelir tablosuna geldiğimiz zaman satışlarda yüzde on sekiz, brüt kârda yüzde elli yedi, esas faaliyet karında yüzde altmış altı, FAVÖK yüzde altmış dört düşüş yaşandı arkadaşlar. Net parasal pozisyon kazançlarda da on dört milyar kadar bir düşüş yaşandı. Net dönem karı ise yüzde yetmiş altı olarak düşüş gösterdi. Şimdi özet gelir tablosuna arkadaşlar bu iki bin yirmi dört on iki aylık, yani iki bin yirmi dördün on iki ayı da aldığını söyleyebilirim. Baktığımız zaman çeyreklik satışlarda arkadaşlar iki bin yirmi dörtte ortalama aynı gittiğini söyleyebilirim. Yani satışların o kadar azaldığını, o kadar eksiye düştüğünü söyleyemem. Çeyreklik farklara baktığımız zaman da ortalama iki bin yirmi dörtte aynı seyrettiğini söyleyebilirim. Çeyreklik net kâra geldiğimiz zaman burada çok düşüyor arkadaşlar. Şimdi iki bin yirmi üçün on ikinci aylığıyla iki bin yirmi dördün ilk dört, iki bin yirmi dördün full dört aylığına baktığımız zaman, dört çeyrekliğine özür dilerim. dört çeyrekliğine baktığımız zaman çok düşmüş olarak görüyoruz arkadaşlar. Bunun sebebini özet bilançoya geçmeden önce sizlere anlatayım. Özet gelir tablosuna baktığımız zaman arkadaşlar iki bin yirmi dördün üçüncü son çeyreği ile iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dördün son çeyreği, iki bin yirmi üçün son çeyreği ile iki bin yirmi dördün son çeyreklerine baktığımız zaman yüzde otuz dört nokta bir, yüzde otuz dört nokta elli üçlük olarak satışlarda bir düşüşlük olmuş. Satışların maliyeti yüzde yirmi sekiz, eksi yirmi sekiz, brüt kar yüzde yetmiş düşmüş arkadaşlar. Faaliyet giderleri yüzde kırk düşmüş, esas faaliyet karı yüzde yetmiş dokuz düşmüş. Burada en büyük zararı esas faaliyet karında yapmış arkadaşlar. Net finansman giderinde kar yazmış. Net finansman gideri arkadaşlar eksi olduğuna bakmayın, gider olduğu için eksi de kar oluyor arkadaşlar. Kar yazdığını söyleyebilirim. Net kara da geldiğimiz zaman yüzde doksan iki nokta elli dokuz arkadaşlar. Geçen yılın dördüncü çeyrekliğiyle karşılaştırır, karşılaştırırsak arkadaşlar yüzde doksan iki olarak bir düşüşlük var. Üçüncü çeyreğin iki bin yirmi dördün üçüncü çeyreğinde sekiz milyar yazarken iki bin yirmi dördün dördüncü çeyreğinde arkadaşlar üç milyar sekiz yüz doksan bir milyon kadar bir kar yazdığını söyleyebilirim. Bu da ortalama yüzde elli iki düştüğünü gösteriyor zaten burada bizler arkadaşlar. Onun haricinde brüt kar marjı arkadaşlar altı nokta elli beş dördüncü çeyrekte, esas faaliyet kar marjı arkadaşlar üç nokta elli bir, net kar marjı iki nokta yirmi dört, FAVÖK marjı da dört nokta altmış dört, altmış dört. Şimdi bunlar bu kadar satışlar bu kadar anormal bir şekilde düşmemişken arkadaşlar faaliyet giderleri, esas faaliyet karı arkadaşlar hariç, esas faaliyet karı hariç arkadaşlar brüt kar, faaliyet giderleri, satışların maliyeti bu kadar düşmemişken arkadaşlar net karda neden bu kadar düşüyor derseniz arkadaşlar Tüpraş'ın sunumu var arkadaşlar burada iki bin yirmi dördün son çeyreğinde yayınladığı sunum var arkadaşlar. Bunu Tüpraş'ın kendi sitesinde görürsünüz. Tüpraş ayrıyeten çok şeffaf olduğunu da söyleyebilirim. Her ay arkadaşlar, yani ocağın başında, Şubat'ın başında sunumlar çıkarıyor arkadaşlar. O sunumları her ay takip ederseniz, Tüpraş'ın yatırımcıysanız arkadaşlar daha ne olup ne bittiğini söyle, göz, görebilirsiniz. Yani baktığımız zaman şu, şu an Tüpraş'a geldiğimiz zaman arkadaşlar son bir haftada yüzde on düşmüş. Son bir ayda on, yüzde on beş düşmüş arkadaşlar. Yani bu bilanço satıldı mı derseniz arkadaşlar satılmadı aslında. Dediğim gibi her ayın başında arkadaşlar sunumlar yayınlıyor. Bunları takip etseydiniz arkadaşlar neler olup neler bittiğini oradan anlayabilirsiniz. Yani bunu takip etseniz oradan görebilirsiniz birçok şeyi. Ben şimdi tekrardan neden düştü arkadaşlar? Vergi öncesi kar köprüsü arkadaşlar. Burada yazıyor zaten. V köprüsü, vergi öncesi kar köprüsü. Daralan hem ham petrol fiyatları farkıyla ve düşen ürün marjlarının olumsuz etkisine rağmen düşük enerji giderleri ve yüksek kur ve faiz geliri vergi öncesi kar, karı destekledi diyor. Şimdi baktığımız zaman iki bin yirmi dördün iki bin yirmi üçün dördüncü çeyreğinden iki bin yirmi dördün dördüncü çeyreğine neler oldu arkadaşlar? Burada en büyük etki ürün marjı oldu ve stok etkisi oldu arkadaşlar. Şimdi ürün marjı ve stok etkisi olduğuna baktığımız zaman bunların da etkileri yukarıda daha detaylı bir şekilde göstereyim sizlere arkadaşlar. Yanlış değilsem biraz da yukarıda. Bakın burada daha çok gösteriyor arkadaşlar. Dış üretim artmasıyla dördüncü çeyrekte ham, pet-, ham petrol fiyatları farkları açıldı arkadaşlar. Bunların fiyatların farkı açılması arkadaşlar Tüpraş, Tüpraş'a bir nevi zarar olduğunu söyleyebilirim. Basra ağır ham petrol geri kalan ham petrol tipleri kıyasla daha geniş iskontolar sunmaya başladı. Basra'da ağır ham petrol arkadaşlar daha çok iskontolu olduğu için bunlar daha çok arkadaşlar Basra ağır ham petrola ulaştığını söyleyebilirim. Onlara yaradığını söyleyebilirim. Yani baktığımızda iki bin on yediden iki bin on sekiz, iki bin on dokuz, burası iki bin yirmi ne kadar birbirlerine yakın arkadaşlar burada. Onun haricinde iki bin yirmi birde baktığınız zaman o kadar da açık değil. iki bin yirmi üçte arkadaşlar iki bin yirmi iki ile iki bin yirmi üçün, iki bin yirmi ikinin sonlarında iki bin yirmi üçün başlarında biraz açılıyor Rusya-Ukrayna savaşından dolayı. Ondan sonra arkadaşlar iki bin yirmi dörde geldiğimiz zaman tekrardan fark burada açıldığını görebilirsiniz arkadaşlar. Onun haricinde yukarıda buradaydı arkadaşlar. Şimdi iki bin yirmi üçün bu kırmızıyla gösterilen iki bin yirmi dört arkadaşlar. Tüpraş'ın, bunu tekrardan hatırlatma yapayım. Tüpraş'ın en fazla arkadaşlar satış yaptığı motorin ve jet yakıtlar arkadaşlar. Bunlar aklınızda, aklınızda bulunsun. Motorin ve jet yakıtlarında Tüpraş daha çok satışlarını yap-, yapıyor. Şimdilik baktığımız zaman arkadaşlar iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi üçe baktığımız zaman yani burada ürün marjlarını karşılaştırdığımız zaman arkadaşlar bakın burada iki bin yirmi üçte arkadaşlar otuz nokta sekiz, on altı nokta dokuza düşüyor. Oradan bir düşüşlük yaşıyor ikinci çeyrekte. Ama üçüncü, dördüncü çeyreklere baktığımız zaman da otuz bir nokta beş, yirmi yedi nokta iki arkadaşlar. Ortalama yani baktığımız zaman yirmi beş otuz kar marjlarında devam etmiş motorin iki bin yirmi üçte. Ama iki bin yirmi dörde geldiğimiz zaman arkadaşlar yirmi altı, on sekiz, on beş, on dört, on altı, daha çok arkadaşlar on beş ile yirmi arasında kar mar-, ürün marjları gidip geldiğini, motorinin marjı gidip geldiğini söyleyebilirim. Jet yakıta baktığımız zaman arkadaşlar bakın burada diyor motorine benzer bir benzer şekilde jet yakıt ürün marjlarında da geçen yı-, yılın yüksek bazında kıyasla düşük seyretti. Yani baktığımız zaman jet yakıt geçen yıla vurursak arkadaşlar daha da düştüğünü, daha da motorun gibi olduğunu bize burada açıklıyor zaten. Şimdi baktığımız zaman iki bin yirmi üçte arkadaşlar yirmi dokuz yedi, on dört bir, yirmi dokuz dokuz, yirmi yedi dokuz olarak belirleniyor. Daha çok bu da aynı şekilde yirmi beş ve otuz, yirmi beş ve yirmi sekiz arasında arkadaşlar ürün marjı gidip gelmiş jet yakıtın. Ama iki bin yirmi dörde baktığımız zaman da yirmi üç yedi, on altı üç, on üç on beş, on üç on üç arkadaşlar. Burada da dediğim gibi şu anlık jet yakıtın arkadaşlar iki bin yirmi dörtte ise ürün marjına baktığımız zaman daha çok sizin de gördüğünüz gibi on dört ve on altı arasında gidip gelmiş arkadaşlar. Burada da çok büyük bir eksi yazdığını söyleyebilirim. Zaten baktığımız zaman Tüpraş'ın da dediğim gibi büyük bir kısmı motorin ve jet yakıttan oluştuğu için arkadaşlar burada eksi yazdığını söyleyebilirim. Tekrar burada aşağıya gelirsek arkadaşlar, bu iki konuyu da anladıysanız arkadaşlar aşağıya gelirsek arkadaşlar tekrar sizlere burada söyleyeyim ben. Şimdi ne demiştik arkadaşlar? Ürün marjları, ürün marjları etkisi çok büyüktü. yüzde on beş bin kadar bir düşüşlük yaşadı arkadaşlar. Stok etkisi de yüzde yedi bin kadar bir düşüşlük yaşadı. Bundan dolayı arkadaşlar iki bin yirmi dörtte yani baktığımız zaman yirmi iki milyarken on altı milyara kadar düştüğünü görebiliyoruz. Buradan en büyük etkisi on beş milyar olan ürün marjı, stok etkisi de arkadaşlar yedi milyar olduğu için burada iki bin yirmi dördün dördüncü çeyreğine kadar böyle bir zarar olduğunu söyleyebilirim. Tüpraş'ın şimdi bu toparlanmayacak mı, bu düzelmeyecek mi derseniz arkadaşlar bu tabii ki düzelecek. Bu yavaş yavaş toparlanma, yavaş yavaş iyileşmeler gelişecektir. Yani Tüpraş'ın şu anlık bedava olduğunu söyleyebilirim. Yani baktığımız zaman F K şu an on üç, hatta ben buradan sizler için göstereyim. Hisse analize geldiğimiz zaman bakın burada F K'sı nasıl zıplıyor son çeyrekten sonra arkadaşlar. Bakın iki bin yirmi dördün üçüncü çeyreğinde dört nokta kırk üç iken arkadaşlar iki bin yirmi dördün son çeyreğinde ise on üç nokta yirmi ikiye kadar zıpladığını, burada bakın nasıl zıpladığını görebilirsiniz. Piyasa değerini kaldırdığım zaman burada daha detaylı görebilirsiniz arkadaşlar. Bakın on üç yirmi iki, yirmi ikiye kadar düşüyor ve hissenin fiyatına geldiğimiz zaman yüz yirmi beş T L'lerde Tüpraş arkadaşlar. Onun haricinde baktığımız arkadaşlar bu enflasyon döneminde arkadaşlar, enflasyon muhasebesi döneminde şimdilik F K'lar arkadaşlar pek fazla umursamıyor. Çünkü Enflasyon muhasebesi döneminde ayrıyeten ekonomide Türkiye içinde satışlarda arkadaşlar böyle sıkıntılar olduğundan dolayı yani insanların parası var harcamıyor durumuna geldik. Önceden, önceden parası yoktu ama harcıyordu. Şu an parası var ama harcayamıyor. Öyle bir duruma geldik. Öyle bir duruma geldiğimiz için arkadaşlar satışlar gitmiyor, ilerlemiyor bir şekilde. Bu Tüpraş için değil, bütün genel olarak borsa hakkında konuşayım. Onun haricinde piyasa değeri ve defter değerleri daha çok önemli olacağını düşünüyorum. Yani piyasa ve defter değerleri arkadaşlar sıfır nokta seksen altılara kadar düştüğünü söyleyebilirim. Yani bayağı düştü ve bayağı yerlerde olduğunu söyleyebilirim. Yani buradan piyasa çarpanlarına geleyim sizler için. Burada piyasa değeri ve defter değerine baktığımız zaman arkadaşlar en düşük sıfır nokta seksen altı, o da bugün arkadaşlar. En düşük en düşük piyasa değeri ve defter değerinden işlem gördüğünü söyleyebilirim. Bunu arkadaşlar ortalama iki bin on yediden bu yana çekersek arkadaşlar tekrardan en düşük piyasa değeri ve defter değerinden işlem gördüğünü söyleyeyim sizlere. Yani burada baktığımız zaman arkadaşlar şu anlık en düşük piyasa değeri ve defter değerinde işlem görüyor bugün arkadaşlar. Tüpraş'ın son beş yıllık arkadaşlar neredeyse baktığımız zaman ortalama beş yıldan da fazla, hatta ortalama bir dokuz yıllık arkadaşlar bir geriye döndüğümüz zaman en düşük piyasa değeri ve defter değerinden işlem gördüğünü söyleyebilirim. Bu da arkadaşlar Tüpraş'ı çok ucuz mu yapıyor? Evet, çok ucuz yapıyor. Haddinden fazla ucuz yapıyor. Yani yüz yirmi beş nokta yetmişlerde arkadaşlar şu anlık baktığımız zaman Tüpraş'ın arkadaşlar analiz tavsiyelerine buradan geleyim sizlere. Şu anlık baktığımız zaman arkadaşlar getiri potansiyeli ortalama olarak yüzde yetmiş iki olarak gösteriyor arkadaşlar. Ortalama hedef pot- potansiyeli yüzde yetmiş iki nokta elli olarak gösteriyor. Baktığımız zaman burada arkadaşlar on yedi tane tavsiye verilmiş aracı kurumlar tarafından, beş tanesinde model portföyde arkadaşlar. En fazla potansiyel hedef fiyat gören arkadaşlar Akbank'mış. Akbank'ta arkadaşlar ne kadar gördüğünü potansiyel getiri yüzde yüz altı olarak belirtilmiş arkadaşlar. Hedef fiyatı, hedef fiyatı ise iki yüz altmış T L'leri gördü, söylediğini, hedef fiyatı bulduğunu söyleyebilirim. Onun haricinde en son arkadaşlar gelen baktığımız zaman Alnus var arkadaşlar. Alnus al, al olarak öneride bulunmuş. yüzde elli dokuz getiri. Tera yüzde yetmiş üç olarak getiri arkadaşlar. Integral yüzde yetmiş bir. Ak var arkadaşlar dört Şubat'ta, hatta yani bir on beş gün önce Ak Bankası hedef fiyat belirlemiş. Tüpraş için bu da şu anlık fiyatıyla arkadaşlar yüzde yüz altı olarak bir, yani iki katı, neredeyse iki katı kadar bir getiri potansiyeli olduğunu düşünüyor Ak Bankası arkadaşlar. Onun haricinde baktığımız zaman burada Tüpraş bir temettü dağıtımı yapacak arkadaşlar. Temettü dağıtımına baktığımız zaman arkadaşlar Birinci tarihi yirmi sekiz sıfır üç iki bin yirmi beş arkadaşlar. İkinci temettünün tarihi, tarihi ise otuz nokta sıfır dokuz arkadaşlar. Yani otuz Eylül'de dağıtılacak. Temettüye net olarak ne kadar ödenecek derseniz arkadaşlar, temettü arkadaşlar toplamda on iki nokta dokuz olacak. Birinci taksitte arkadaşlar altı nokta altı T L dağıtılacak. İkinci taksitte ise altı nokta üç T L dağıtılacak. Toplamda da on iki nokta dokuz T L dağıtılacak. Şu anlık baktığımız zaman da yüzde yedi yüzde sekiz olarak bir temettü verimi olduğunu söyleyebilirim. Yanlış değilsem arkadaşlar. yüzde sekizi bile geçiyor yani. Hatta yüzde dokuz, dokuz buçuk bir temettü verimi olduğunu söyleyebilirim. yüz yirmi beş T L'den baz alırsak ona bölsek yüz on iki buçuk. on iki buçuk eder. yüzde onu da geçiyor hatta. Aynen. yüzde onu da temettü verim yüzde onu geçiyor arkadaşlar. Şu anlık hedef, şu anlık fiyatıyla yüzde onu geçiyor arkadaşlar. Dediğim gibi Tüpraş'ın şu an artıları da eksileriyle yaptık arkadaşlar. Yani iki bin yirmi beşten beklentileri ne derseniz arkadaşlar, aşağı inersen biraz daha iki bin yirmi beş beklentilerini görebiliriz. Burada arkadaşlar iki bin yirmi beş beklentiler arkadaşlar yirmi altı milyon ton yıllık üretim, otuz milyon ton yıllık satış, ortalama kapasitesi yüzde doksan yüzde doksan beş, kullanım oranı, net rafineler marjı beklentisi beş nokta altı. Bu iki bin yirmi dördün iki bin yirmi dördün son çeyreğinde arkadaşlar altı nokta üçmüş, yani net, net rafine marjı iki bin yirmi dördün sonunda, iki bin yirmi dördün son çeyreğinde arkadaşlar açıklanan net kar, net rafiner marjı arkadaşlar altı nokta üçmüş. iki bin yirmi beşte de beş veya altı bekleniyor arkadaşlar. Yani iki bin yirmi beşte kötü geçeceğini bir nevi bizlere söylüyor arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim çünkü baktığımız zaman iki bin yirmi dörtte net rafiner marjı altı nokta üçmüş. Şu anlık hedeflenen arkadaşlar beş ve altı arası bir şey hedefleniyor. Tabi bu çeyrek çeyrek arkadaşlar revizyon edilir, daha da yükseltilir, düşebilir. Bu kesin değildir arkadaşlar. Çünkü ilerleyen zamanlarda belki revize ederler, belki yükseltirler, düşürürler. Bunlar tekrar tekrar olabilir, yaşanabilir. Ama şu anlık baktığımız zaman Tüpraş'ın arkadaşlar kendi içinde iki bin yirmi beşin de kötü geçeceğini söylüyor bize. Ha bu buradan arkadaşlar ne zaman toparlanır, ne zaman düzelir derseniz arkadaşlar enflasyonun biraz daha toparlandığını arkadaşlar, faiz indirimlerinin gerçekleştirdiği, yurt içi satışların biraz daha hızlandığı, yurt dışında da arkadaşlar biraz daha satışların hızlandığını, kurun biraz daha serbest bırakılmasından dolayı arkadaşlar bir işler olacağını düşünüyorum. Ama şu anlık arkadaşlar borsamız çok ucuzladı. Tüpraş haddinden fazla ucuzladı dediğim gibi son on yıla baktığımız zaman arkadaşlar, yani burada piyasa çarpanlarını tekrar açayım göstereyim son olarak, ondan sonra videoyu bitireyim arkadaşlar. Yani buradan son iki bin on altıya kadar alayım buradan.
Aynı şekilde iki bin on altı arkadaşlar. iki bin on altıya kadar aldığımız zaman arkadaşlar bakın bu gösterdiğim piyasa değeri defter değeri arkadaşlar. Piyasa değeri defter değerine geldiğim zaman arkadaşlar bakın burada çizgi görebiliyorsanız daha iyi olur arkadaşlar. Yani buradaki baktığınız zaman en düşük piyasa değeri ve defter değerinden işlem, işlem görüyor. F K yükselebilir. F K'ya hiçbir şey demiyorum. Çünkü bilançolar çok kötü geliyor. Fiyat kazanç oranı ona göre yükseliyor. Dediğim gibi şu anlık çok ucuz olarak söyleyebileceğim hisselerden bir tanesi. Bunu dikkate almanızı tavsiye ederim. Tüpraş'ın yatırımcıysanız zaten uzun vadeli büyük ihtimalle bakıyorsanız Tüpraş'ın yatırımcıları kısa vadeli olabileceğini düşünmüyorum. Daha çok uzun vadeli bakan yatırımcılardır. Şimdilik Tüpraş bu kadardı arkadaşlar. İyileriyle, kötüleriyle, eksileriyle, artılarıyla anlattığımı düşünüyorum. Takıldığım bir yer varsa ya takıldığınız bir yer varsa arkadaşlar bunu yorumlara yazarsanız sizleri cevaplamaya çalışırım arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.